Selamlar millet, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte bir maskara kışkırtma videosuna daha hoş geldiniz. Maskara götten vereceğiz abi. Maskara komutçu yaptık. C P menü varmış. C P menü. Bunlardan abi alayını kullanacağız. Alayını. Ve özel bir komutum daha var. O özel komutu da kullanacağım. Böyle maskarın hiç görmediği bir komut daha önce. Bir anda kullanacağız böyle. Zıbap üş yapacağız maskara. Dur sesler açalım.
Vermiş yana.
Abi selamünaleyküm abi abi.
Ha.
Ben kışkırtma yapacağım abi abi.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Peniag. Bugün sizlerle nasıl götten yenir adlı videomuza hoş geldiniz. Çünkü karşımda Gürkan var.
Öyle değil lan benim girişim. Selamlar millet, ben Ahmet. Ben özgün içerik oğlum.
Şimdi T sınırsız mermi üç yüz E P. T altı kronomek sırtın demir parmakla yasladın. Önce bir yap bakayım onu. Yap bakayım.
Abi ben bir ben
Yapmayanları vurdum bir. Yapmayanları vurdum ki.
ben bir C P menüme gireyim abi.
Yapmayanları vurdum.
Selamünaleyküm yani, bir C P menüme gireyim de.
Korumalar kapıyı açabilir. Yukarıda takılın. Hepiniz ne yapıyorsunuz oğlum? Hepiniz aşağıdasınız. Adam kapıyı açacak. Çıkın yukarılara. Çık çık. Herkes yukarılara.
Oo, şöyle atalım abi.
Hii, alttan hasar alıyorsunuz. C T'den hasar alıyorsunuz. C T'ye geçmeyin.
<laughs> Şöyle bir şöyle bir atalım abi bunları seriden.
Lokale yanlışlıkla adam vurma lan.
Abi şimdi başlıyor muyuz? Selamünaleyküm.
Ananı satayım, kapıyı açtı. Kaç C T odasına kaç kaç kaç.
Allah! Kaç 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 kaç. Sokun bıçakları. Şimdi üç saniyelik bir görünmezlik alalım. Ben bir görünmezliğimi alayım abi. Altın bıçağımı da alayım. H P'mi de alayım. Oo, H P bas.
Oğlum bu çocuktaki eğim ne ya?
<laughs> Aa, ışınlanma bombası var lan. Allah! Selamünaleyküm.
Ya bu çocuktaki eğim var ya. Ananı avradını.
Gel lan buraya. Tabi lan. İsyantim, isyantim yok eder.
Oh.
Hadi bakayım oynat bakalım. Nerede bu maskar? Aa, öldü.
Aa!
Abi isyantim bir, bir maskar sıfır.
Anamı kara götür attı lan.
Tamam tamam şş lan şş, komut dinliyoruz hadi hadi. Şş, komut dinliyoruz.
Oğlum ben ölürsem benim habire üç evlenme hakkım var, tamam mı? Ölsem bile.
Tamam lan tamam şş, tamam hadi. Hadi komut dinliyoruz hadi hadi hadi.
Tamam bak şimdi. T. T altı kronik sırtını alt kattaki.
Gel gel T T T T gel gel gel.
Hayır. Ne oldu, üst katta sandınız değil mi?
Lan lan üst katta direkt lan bak.
Alt kattaki koltuğa yaslıyorsun.
Bak kapıyı açarım ki. Kapıyı açarım ki.
Hayır. Hayır.
Açarım ki kapıyı.
Açamazsın. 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 Ananı satayım. Beyler kaçın.
<laughs> Gelin lan buraya. Ay.
E ne oldu Maskar? Üzüldün gibi.
Oğlum silah odasından çıkamıyorum.
Yalnız C P God öldü ya. Öyle bir sıkıntı oldu.
Aa! bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Saydın ya, ben nereye dönüyorum değil mi?
Oy ya bu çocuktaki aim. Vurmayın lan. Ananı satayım, bombayı yanlış attım. Bombayı yanlış attım. Oğlum bende niye elli elli bomba var? Bak şimdi. Bak şimdi flash pick'i izle. Flash pick'i izle. Aaaa! Orospu Ahmet!
üç saniyelik görünmezlik. üç saniyelik görünmezlik sürekli.
Koruma ölme lan. Helios ölme lan. Oğlum umudumuzsun lan.
Lan hayır, nasıl gördü?
Helal lan sana.
Görünmezdim ben.
Ölme oğlum.
Oğlum ben görünmezdim ya. Ya maskar nerede?
Aga be. Ben kaçar. Erkek adam sörfe gelir.
Surf mü? Orası bu surf niye var ki?
Aa nasıl headshot? Orospu be. Vallahi billah.
İşte lan hadi hadi maskar bak üst kattayız, üst kattayız.
Lan avradını ya.
Komut dinliyoruz hadi lan.
Ya T. Altı kural eğilmek bak. Sıktığım yere geç don. Bak tam köşe. Bak sıkıyorum köşe var ya.
Tamam tamam gel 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 T T komut dinleyeceğiz, gel gel.
Lan orada değil, arka duvar. Arka duvarda köşe.
Yo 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 burası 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 burası.
Arka duvarda. Orada. Heh, git oraya git. Yo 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 kapıdan.
Yo burası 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 burası. Yo burası vallahi ki.
Bak gene kapıyı açın Ahmet. Git lan köşeye.
A- açarım ki.
E vururum. E vururum.
<laughs>
Ya ya. Koruma. Herkes tarayın. Herkes tarayın.
Maskar neredesin?
Söylemem. Gelin lan hepiniz sörfe.
Nasıl ya, surf nereden giriliyor ki? Ben bir can alam dur.
Hayır! Nasıl ölmüyorsun ya? Süleyman!
<laughs> Süleyman.
Süleyman da ölmüyor ya.
Süleyman diyor ya.
Korumalar hepiniz hepiniz gel çabuk gel çabuk. Lan kaçak. Burada bir tane kaçak var.
Nasıl lan? Nasıl kaçmış o?
Koruma gel gel sörf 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 sörfe koş sörfe koş. O kapıyı açıyor zaten gel dört kişi sörf.
Yo açmayacağım ki. Sörfte kalın.
Ha siktir on dokuz dakika bekliyormuş değil mi orada? Dur ben en son girerim. Aç lan kapıyı. Siz girin ben en son gireceğim.
Or Orospu vallah billah.
Aç lan kapıyı. Açtı. Açtı kaç.
<laughs>
Gel sörfe gel koruma. Tarıyoruz burayı. Tam bura değil mi? Hadi aldık bu eli. Tam şurası.
Lan ne oldu?
Oğlum silah alıp gelin silah alıp. Ben T'nin yerinde olsam aynı anda herkes banı yaparken girilir. Of. Dikkat dağıtmanız lazım.
Ben nasıl öldüm? Lan beş yüz canım vardı benim. beş yüz canım vardı, beş yüz.
Revle revle kendini revle dene.
Orospu.
Sen bu oğlum revle kendini ama sen buraya giremezsin. Kaç defa Allah! Aa!
<laughs> Ne oldu hani giremiyorlardı? Lan tamam lan sütüz sütüz lan lan şş, tamam hadi.
Oğlum iki, iki bin seksenli P C'm o
iki bin seksenli mi?
bilgisayarım dondu oğlum, dondu dondu bilgisayar bir F P S'e düştü. H P mi? üç yüz. T altı kuralını eğilmek sırtını yeşil smoke'un içine yasla.
<laughs> Yeşil smoke'un içine mi yaz?
Oğlum çok atma çocukların bilgis bilgisayarları çökecek ananı. Lan! Ya oğlum adam smoke atıyorsa silah odasına girmeyin demedim mi ben size? Alttan vuruyor böyle tötten vuruyor.
Oh götten hadi bakayım.
İki kişi kaldık. Alperen. T altı kuralmak sırtını herkes birbirinin sırtına yaslasın. Yani bok yaparsınız ben de hepinizi vururum. Ya mantıksız olarak yapamamanız lazım.
Orospu. Ne oldu lan?
Ben size altı kuralınız eğilmek demiyor mu? Ne bu zıplamalar?
He, biz de aşağı gireriz ki.
Var mı zıpla? Lan bir önümde görünmez at. Ahmet.
<laughs> Zehirli gaz öldü ya. Aa, salak.
Bak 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 herkes silaha gidiyor. Bak bak ulan var ya. Lan hepiniz.
Aa.
Şu eğilmeyenleri vur, eğilmeyenleri.
T buraya gel, T buraya gel. Gel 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 gel. Bak benim olduğum yere gelin abi bak. Bak smoke, herkes smoke'un içine gelsin. Gel gel gel, smoke'un içine gelsin herkes. Smoke atıyorum.
Hani lan oğlum smoke? Adam kendine smoke attı. Gidin lan. T altı kuranın smoke'ta kalmak.
Tamam hadi biz smoke'tayız hadi.
Altı kuralını değiştirdim.
Gel abi gel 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 smoke gel.
Ne oluyor lan? Ne oluyor adamlara? Lan bu patlatmalı bombik. Aa milleti uçuruyor. E ben vururum ki bunlar hayatta sayılır.
E bizimkiler öldü. Niye öldü bizimkiler? Hadi kalk.
Koruma geçmiş olsun.
Tek yedi bu.
Koruma ben de böyle olacağını bilmiyordum. Atma o zehirli sumo işte.
Çıldıramak orospusu.
Aa!
Hadi ya. Her şeyi ver, her şeyi ver, her şeyi ver.
Ölsene! Ölsene! Şerefsiz Ahmet kaç canın var?
<laughs> beş yüz.
<laughs>
<laughs>
Ölmüyor oğlum. Tamam bunun vakti geldi.
beş yüz lan oğlum, beş yüz, beş yüz.
Tüm T, tüm C T. Negev alma hakkına sahipsin. Negev alabilirsin.
Ne gelme, niye lan?
Al Negev'ini. Er... Aç lan kapıyı yiyorsa. Erkeksen al, aç kapıyı.
Bak açarım bak.
Ne aç hadi lan. Biz tutarız bir dört tane, beş tane Negev'im, dört tane Negev'imiz var. Kara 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 kara. Mantıksal olarak sınırsız mermi oğlum. Niye M dört kullanmıyoruz ki?
He orospusun, çıldır.
Bir an mantıklı geldi.
Çıldır orospu.
O ne? bir, iki, üç, dört, beş, altı, sekiz, dokuz, on. bir, iki, altı tapat. Allah. Atma zehirli smoke, atma.
Atma zehirli okey.
Koruma kaç, ölme, koruma. Koruma kaç. Koruma. Bunlar öldürmüyor. Tekiyor koruma. Lan herkeste tekli var.
Nerede bu?
Tutarız lan koruma.
Erkek adam sörfe gelir. O yüzden şimdi hiçbiri gelmeyecek. Kaçıyor kaç.
Aa!
Ahmet!
Lan orospu. <laughs> Niye açığa atlayamadım ben?
<laughs> Duvara yapıştı.
Orada duvar mı vardı lan?
Gelene bıçak. Gelene bıçak. Lan! Lan nereye git?
<laughs> Oğlum isyan tim her zaman kazanır, hadi bakayım. Orospu vallah billah.
Baba yok, ben ben bunu hak etmedim ya.
Neyi hak etmedin?
Ben mi sattım? Oğlum yere düştüysen benim suçum ne? Doğru, benim suçum bu. Mantıklı geldi. T. Oğlum atma lan smoke.
<laughs> Atma şu zehir Loki.
T altı kuralı bana gözükmemek. Bana gözüken herkese vururum. Nasıl da?
O nasıl bir altın kural oğlum?
Oğlum yeni buldum. Bunlar yeni geliştiriyor.
Bir anda seni şoka uğratayım peki?
Yapma.
Ama bir anda. Bak iş.
Koruma beni, kafese kilitle, yeni taktik koruma. Beni kaf... Aa! Öldüm.
Lan kafeste kaldım. <laughs> Lan kafeste kaldım. Şş, lan şunu açsanıza. Şş. Ha, eyvallah.
Ben çit koydum kendime, çit. Ahmet, Ahmet.
Neredesin lan orospu?
<laughs> Kuleye gel, kuleye.
Kuleye çit mi koydun?
Hadi lan. Ee, lan oğlum ben mermi ben mermi harcadım.
Başım dönüyor. Başım dönüyor bir dakika.
Selamünaleyküm <laughs> mahkum kardeşlerim, silah odasında iyi eğleniyorsunuz mu? Bura ne böyle?
Allah.
Kaç. Bunlar anca hook. Kaç hookla kaçılır bunlardan. Ben kaçar sörfteyim.
Lan neredeyim ben? Lan! Oğlum kulenin üzerine ışınlandım ama olmuyor. Sizde niye L G var? Orospu der.
<laughs> Sörfe geldi.
Ha, bu, bu hard orospuluktur.
Öyle bir şey mi?
Lan arkamıza çekti. Ananı satayım. Aşağıda beyler, hepsi aşağıda. Ne yapıyorsun lan? Tarayarak gidiyor bak. <laughs> Alperen sana gelemiyorlar. Yo aslında gelebiliyorlar.
Peki Alperen'e hayatını şokuna uğratmadın mı?
Yaptığın gibi tam arkasına. Tam arkasına.
Tam arkasına mı? Götten yedi. <laughs> Dur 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 dur.
Of.
Peki buna hazır mıyız?
Ne yapıyorsun lan?
Niye gidemiyorum ki ben sana?
Çocuğu elde yakaladım ya. Nereye gidelim? Gel. Bu ne lan? O. Oğlum adam patlayıcı bulmuş. Ben bunu çalarım. Güzel içerik. Lan adamda patlayıcı var oğlum.
Aa!
Nerede o? Vuracağım onu. Ahmet onu herkese versene. Nerede lan o?
Lan sen...
Aha bende. Aha gelin buraya te.
Orospu. Lan ne yapıyorsun? <laughs> Ne yapıyorsun? Sınırsız mermi var ya, bir de sol tıklıyor sürekli.
Hadi lan kapıya yaklaşın. T altı kulemek sırtını demir parmakla yaslan.
Aa, ne yaşıyoruz oğlum biz?
Abi her türlü de öleceğiz yani, yapacak bir şey yok. Yok yok patlatmayacağım oğlum, geçin lan. Patlatmayacağım.
Lan şerefsiz.
Ne oluyor lan? Lan oğlum sen vuracak ya.
Ay çok iyi.
Oh.
Bir videonun sonunda daha ne, ne, ne söyleniyordu buradan? Hadi videoya abone olup beğenmeyi unutmayın.
Adam gülmekten videoyu bitiremedi amına koyayım.
Ah.